Öncelikle sizi tanıyalım bir.
Öncelikle ben Mehmet, kardeşim Ali. Bunun için zaten evlendirmek için yola çıktık.
Evet.
Biz Nazilli Eceli'den Ahmet Yıldırım şahıs adında bir insanla tanıştık.
Yıldırım.
O da bize
Ha.
Ödemiş Kiraz Sırma köyünde bir insana tanıştırdı ve bize bu işi para karşılığında bizi Suriye'den bir bayan alıp gelebileceğimizi söyledi. Biz de buna inandık.
Evet.
Bizi oraya götürdü. Yalnız bize gelen kız bir hafta demeden kaçtı. Yani bu iş planlı projeli bir şekilde. Öncelikle ben Mehmet, bu da benim kardeşim Ali Ak. Aynı zamanda bunu evlendirmek için Nazilli'den bir şahısla tanıştık.
Evet.
O da bizi Ödemiş Sırma, Kiraz Sırma köyünde bu işi yapan ve Suriyelileri getiren bir bayan olduğunu söylediler bize. Biz de ona başvurduk. O da bize para karşılığında bu işi yapabileceğimi söyledi. Ve bizden 14 milyar karşılığında bizden para aldı.
Telefonla mı irtibata geçtiniz? Nasıl oldu?
Telefonla irtibata geçtik. Onlar kendileri bizim evimize geldiler. Evlerimize baktılar, fotoğraflarını çektiler. Ve bize oradan bir bayan ayarladılar kendi kafalarında. Bizi oraya yönlendirdiler. Hep beraber gittik buradan.
Görmeden mi gittiniz bayanları peki buradan?
Fotoğraflarını gördük.
He, kendisi gösterdi.
Evet.
Evet. Daha sonra gittiniz.
Biz de onun aracılığıyla hep beraber yola gittik. Yol paralarını, bütün masraflarını biz çektik. Maalesef kız bir hafta demeden zinetlerle birlikte kaçtı. Altın da almıştık.
Daha sonra nasıl oldu peki? Nikah falan yapıldı mı ya da düğün
Resmi nikah başvuruları yapacaktık. Yalnız daha yeni getirdiğimiz için pek güvenemiyorduk. Daha bir hafta olmadan kız gece saat 2'yi 10 geçe buradan kaçıyor.
evden kaçtı?
Evet. Savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Bekliyoruz.
Ben Şenol Aydın. Evlenmek istiyordum. Bir şeyle tanıştık.
Efendim.
Aracıyla. Ahmet Ersubay adında. Bu bize yönlendirdi. Bir bayan getirebilirim ben size dedi. Yalnız dedi bu biraz ücretli olur dedi. 15 milyar gibi bir para verdik.
Öküz gibi adam var.
Buna aracıya 15 milyar gibi para verdik.
Aracıya.
Bu aracı bizi oraya, biz otobüsten gitmek istiyordu kendisi. Biz kendi arabamızdan gideceğiz dedik. Yani annem, babam, kardeşim, enişte onlarla beraber gittik.
İstemeye gittiniz.
He, istemeye gittik. Yani istemeye gittik. Antep'e vardık, Kilis'e vardık. Kilis'e vardık. Oradan biz eve de gitmedik. Bayanı şeyden aldık, parktan.
Hı hı.
Bir bu yanında getiren çocuk aynı bizle beraber geldi. Mahmut isminde bir çocuk.
Hı hı.
Bizle beraber geldi. Buraya getirdik bayanı. Altın zinet aldık işte bir 10 milyarlık işte bir 15 oradan 25 bir 30 bin lira yakın bir şeyimiz var, kaybımız var.
Evet. Sonra nasıl kaçtılar?
Ben kapıları kilitledim. Kapıları kilitledim. Saat 2:30 civarı biraz uyudum. Biraz zaten o gün rahatsızdım. Biraz uyudum. Bir anlık dalgınlıktan arka balkon kapısından iniyor aşağı kepen şeyin çatının üzerine. Çatıdan atlıyor aşağı. Yani orada artık elemanım vardı artık. Yani yabancı değildir. Oradan kendisi atlayamaz. Atlamıştır, tutmuştur, bir şeyler olmuştur.
Nasıl gidiyor gece yarısı pek köyden?
Gece yarısı bu bir gün önce benim kardeşim, biraderimin evinden yolu çizmiş. Biraz da tenha yol var.
Getir arkadaşlar.
Tenha yol. Yani bizim kahvelerimiz sabaha kadar açık olduğu için kahvenin önünden geçme şansı yok.
Evet.
Sabaha kadar açık olduğu için kahvenin önünden geçme şansı yok. Yani bayan yolu çizmiş yani. Telefondan çizmiş yani yolu. Tenha yol var bir aradan. Oradan çizmiş yolu.
Yani bir başkası gelip arabayla mı alıp götürdü?
Ha, bir başkası geliyor arabayla fırının önünden, eski fırının önünden alıyor.
Alıyor götürüyor.
Alıyor götürüyor.
Savcılığa gittiniz şikayet.
Yani savcılığa gittik, intikal ettirdik işte savcılığa. Ben bu bayanla sadece mutlu bir yuva kurmak istedim.
Evet.
Evlenmek istedim. Tek amacım oydu. Yani çok mağdurum yani. Çok mağdur durumdayım. Ailem de perişan durumda. Annem babam da zaten rahatsız. Şeker var. Rahatsız olduk yani. Bayağı da mağdur durumdayım.
Bunların yakalanması.
İlgililerin yakalanmasını istiyorum yani. Sadece bundan ibaret. Şimdi biz paramızın gittiğine hemen yanalım. Yani eşimizin, dostumuzun yüzüne çıkamaz olduk. Ona mı yanalım? Yani bayağı mağdur olduk yani.
Mağdur oldu.
Bayağı çok mağdur olduk.
Peki bu gelini alıp gelirken yanında herhangi bir kimse var mıydı?
Gelini alıp gelirken yanında dayım dediği kişiyle geldik ama aslında dayısı değilmiş. Burada nikahı kıydık. Dayısını biletini, otobüs biletini aldım. Arabamla götürürken cep telefonundan yolun kamerasını çekiyor. Ben dedim sen ne yapıyorsun dediğim zaman görüntü alıyorum, doğa görüntüsü alıyorum dedi bana. Bu şekilde yola devam etti. Aradan bir hafta sonra da kızı kaçırdı. Gelinin adı Yazderin, Türkçe çevrilmişi Yazgül diye geçiyor. Arapçada Yazderin. Aslen Suriye Halepli.
Hani
Hani
İsmi Yazderin, soy ismi Abdülkadir.
ben de aynısını sorun, ben de söyleyeceğim.
evet.
Geldiği zaman babam Suriye'de savaşta öldüğü diye söylemişti ama biz buna inanmıyoruz artık, bu saatten sonra inandırıcı gelmiyor. Bize geldiği zaman, geldiği günden beri sık sık geceleri sabahlara kadar telefonla görüşüyordu.
Bize geldiği zaman sık sık Arapça konuşuyordu. Sen ne yapıyorsun dediğin zaman dayımla konuşuyorum derdi her zaman. Ama dayısı değilmiş. Daha sonra ben bu gündüz yatarken cep telefonundan görüştüğü bütün numaralar, 5 tane numarasını aldım. Ve bu kaçtıktan sonra 5 numara aramaya başladığımda 5 numaranın 5'i de kapalı olduğunu gördüm.
Nikah işlemleri bayramdan sonra, Ramazan'dan sonra, geçtikten sonra nikah işlemlerine başlayacaktık. Sadece İmam Nikah, o bizi aracı olan şahıs Ahmet Ersubay bu imam nikahımızı kıydı bizim. Böyle savaşta öldüğünü, bir tane dört kardeş olduğunu, bir tane annesinin yanında özürlü bir tane kardeşi olduğunu söyledi bana. Tabii sık sık, sık sık ama telefonu olduğunu ben bilmiyordum. Telefonu varmışmış. Beni göstermedi telefonunu.
Anladım.
Telefonu varmışmış. Bu Başaran'daki bayan kaçtı diye aracı olan kişi bana uyardı. Ahmet, evet, telefon açtı.
Telefon mu açtı?
Şenol dedi, çok dikkatli ol dedi. Gözün açık olsun dedi. Yani bunu bak Başaran'daki gitmişti, seninki de gidebilir dedi. Böyle bir uyarı aldım. Ben de ondan sonra kendime bir şey yaptım ama nafile.
Kapıyı kilitlemenize rağmen.
Kapıyı kilitlediğim halde balkondan pencereden atladı kaçtı.
Peki birbirinizi nasıl buldunuz arkadaşlar?
Ben bir gün sonra bu olayların olduğu gün, işte bir gün sonra değil, o gün benim bu eşim kaçtıktan sonra o gün ben buraya geldim. Bu işi peşini bırakmayacağım dedim. Araştıracağım dedim. Bunlarla buluştum. Ya ben bu işin peşini bırakmayacağım diyorum. Çünkü neden? Başka bir vatandaşım yanmasın yani. Ondan bu işin peşini bırakmayacağım diye şey yaptım. Gitmesin yani. Yazık günah yani. Çok zor kazanılıyor bu paralar. Az bir para değil. 30 milyar yakın az bir para değil.